Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rüyalar dünyasına bir yolculuk yapacağız. Rüyalar, bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlarla doludur ve her biri farklı anlamlar taşır. Bu videoda rüyada kırmızı araba görmenin ne anlama gelebileceğini birlikte keşfedeceğiz. Eğer siz de rüyanızın ne anlama geldiğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız başlayalım. Rüyada kırmızı araba görmek, genel olarak kişinin yaşamındaki büyük arzularını, tutkularını ve hırslarını simgeler. Kırmızı renk, hayatın pek çok alanında güçlü bir semboldür ve genellikle enerji, cesaret, tutku ve coşkuyu ifade eder. Rüyada kırmızı bir araba görmek de bu sembollerle bağlantılı olarak kişinin hayatında önemli bir dönemeçte olduğunu, büyük bir hedefe doğru ilerlediğini ya da hayatında cesur adımlar atmaya hazır olduğunu gösterir. Araba ise rüyalarda çoğu zaman kişinin yaşamını nasıl yönlendirdiği ve kontrol ettiğiyle ilgili ipuçları verir. Rüyada kırmızı bir arabayı kendinizin kullanıyor olması, hayatınızda kontrolü elinize aldığınızı, geleceğinizi yönlendirme gücüne sahip olduğunuzu ve kararlarınızı cesurca uyguladığınızı gösterir. Bu rüya, aynı zamanda kariyerinizde, ilişkilerinizde veya kişisel hedeflerinizde büyük başarılar elde edebileceğinize işaret edebilir. Kırmızı araba, bu bağlamda hedeflerinize ulaşma yolunda motive olduğunuzu ve daha hızlı bir ilerleme kaydetmek istediğinizi temsil eder. Enerjinizi doğru kullanarak karşılaşacağınız fırsatları değerlendirmeniz gerektiğini vurgular. Duygusal açıdansa kırmızı araba, aşk ve ilişkilerdeki yoğun duyguları ifade eder. Kırmızı, genellikle aşkın ve tutkunun rengidir. Rüyada kırmızı araba görmek, özellikle aşk hayatında yoğun ve heyecan verici bir döneme girebileceğinizi, yeni bir ilişki ya da mevcut ilişkide büyük bir gelişme yaşayacağınızı gösterebilir. Kırmızı araba, ilişkinizdeki tutkunun ve çekimin artacağına, duygusal olarak daha yoğun bir bağ kurulacağına işaret eder. Öte yandan, bu rüya bazen kişinin yaşamında daha dikkatli olması gerektiği konusunda bir uyarı niteliği de taşıyabilir. Kırmızı renk, acelecilik ve kontrolsüz enerji anlamına da gelebilir. Eğer rüyada kırmızı bir arabayla çok hızlı gidiyorsanız, bu hayatınızda aceleyle aldığınız kararlar sonucunda karşılaşabileceğiniz risklere ve olumsuz sonuçlara dikkat çekebilir. Bu nedenle rüyada kırmızı araba görmek, enerjiyi ve motivasyonu olumlu bir şekilde kullanmanız gerektiği anlamına gelir. Hayatınızda büyük adımlar atarken sabırlı ve dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatır. Ayrıca rüyada görülen arabanın durumu da rüyanın yorumlanmasında önemli bir rol oynar. Parlak, temiz ve yeni bir kırmızı araba görmek, hayatınızda yeni ve parlak bir dönemin başlayacağına, kişisel gelişim açısından büyük adımlar atacağınıza işaret edebilir. Ancak eski veya hasarlı bir kırmızı araba görmek, bazı engellerle karşılaşabileceğinizi ya da kontrolü elden kaçırma riski taşıdığınızı gösterebilir.
Sonuç olarak rüyada kırmızı araba görmek, hayatınızda güçlü bir değişim, büyük hedeflere ulaşma isteği, tutku ve heyecan dolu bir dönemin başlangıcını temsil eder. Bu rüya, hem kişisel gelişim, hem duygusal hayat, hem de kariyerle ilgili önemli mesajlar taşıyabilir. Ancak enerjinizi ve motivasyonunuzu doğru yönetmezseniz, aceleci davranışlar nedeniyle karşılaşabileceğiniz riskler konusunda da uyarıda bulunabilir. Rüyanızın anlamını keşfettiğimiz bu videonun sonuna geldik. Umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur. Eğer farklı rüyalarla ilgili sorularınız ya da merak ettikleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Daha fazla rüya tabiri için kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.